Uzmanlar güneş ışınlarının zararlarını ifade ederek güneş yanığı riskine karşı sürekli uyarıda bulunuyor. Ancak birçok kişi çalışırken ya da tatildeyken farkında olmayarak güneşin zararlı ışınlarına maruz kalabiliyor. Bu yüzden birçok kişi güneş yanığı sorunuyla karşı karşıya kalabiliyor. Peki güneş yanığına ne iyi gelir? Bu sorunun yanıtını biliyor musunuz? Bu konuda yeterli bilginiz yoksa Doğadaki Sağlık ekibi güneş yanığına iyi gelen besinleri araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, yorum yaparak ve kanalımızı dostlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayın. Güneş yanığından başınız dertte ise her zaman hatırlattığımız gibi öncelikle doktorunuza danışmalı ve tavsiyelerine harfiyen uymalısınız. Doktorunuzun tavsiyelerini uygularken bir taraftan da doğada size sunulan şifalı bitkilerden faydalanabilirsiniz. Güneş yanığında hissedilen acıyı hafifletmek için öncelikle soğuk suyla duş alabilirsiniz. Bu durumlarda aynı zamanda bolca su içip vücudunuzun susuz kalmasını engellemeniz de çok önemli. Şimdi gelin güneş yanığına faydalı olan besinlerin hangileri olduğuna birlikte göz atalım. bir. Yoğurt. Yoğurt kuşkusuz güneş yanığı denince ilk akla gelen şeylerden biri. Cildi yatıştırıp soğutarak rahatlama sağlayan yoğurt söz konusu güneş yanıkları olduğunda gerçekten de işe yarıyor. Ancak bunun için mutlaka dolapta soğutulmuş yoğurt kullanmalı ve acıyan bölgede üç dört dakika tuttuktan sonra durulamalısınız. iki. Zeytinyağı. Fazlaca maruz kalınan güneş ışığı cildin kurumasına sebep olabilir. Bu da cildin gerilmesine neden olarak daha fazla acı çekmenize yol açar. Bunu engellemenin yolu ise cildi anında yumuşatan zeytinyağından geçiyor. Zeytinyağını cildinize sürün ve üzerine havlu koyarak bir süre bekleyin. Rahatladığınızı hissetmeye başlayacaksınız. Sonrasında soğuk bir duş ile cildinizin temizlenmesini sağlayabilirsiniz. üç. Siyah çay. Güneş yanıklarının oluşumu durumunda kullanılabilecek doğal ürünlerden bir tanesi de çaydır. Siyah çaydaki maddeler yanıklara çok iyi gelir. Çayın banyo suyu içine katılması ya da yanık olan derinin üzerine uygulanması iyi bir yöntem olacaktır. dört. Salatalık. Güneş yanıklarında kullanılabilecek bitkilerden bir tanesi salatalıktır. İçinde bulunan özü ve nemli yapısı ile derinin kendini onarmasını hızlandırmaktadır. Deriyi iyileştirici bir yapıya sahip olan salatalık farklı cilt ürünlerinde de kullanılmaktadır. beş. Aloe vera. Ciddi yanıkların tedavisinde bile kahraman olarak karşımıza çıkan aloe vera, söz konusu güneş yanıkları olduğunda da çok iyi bir kurtarıcı. Güneş yanığını yumuşatarak cildin temizlenmesini sağlayan aloe vera jelini cildinize yedirip cilt emdikten sonra soğuk suyla yıkayabilirsiniz. Bu uygulamayı günde birkaç defa tekrar edebilirsiniz. altı. Yulaf ezmesi. Güneşten yanan cildinizin nemli ve yumuşak yapısını korumasını sağlayan yulaf ezmesi, acı ve ağrı çekmenizin önüne geçecek iyi bir yardımcıdır. Bunun için yarım bardak yulaf ezmesini bir bardak sıcak suyla karıştırın ve buzdolabında soğumaya bırakın. İyice soğuduktan sonra yulaf ezmesini cildinizin güneşten yanmış bölgelerine dairesel hareketlerle yavaşça sürün. üç dört dakika bekletin ve bol soğuk suyla durulayın. yedi. Lavanta yağı. Güneş yanıkları oluşumları sırasında lavanta yağı kullanmak hem deride oluşan ağrıyı azaltır hem de yanıkların onarılmasını sağlar. Lavanta yağı içinde bulunan özler sayesinde cildiniz daha hızlı bir onarım sağlayacaktır. sekiz. Patates. Patates ağrı kesici özelliğiyle güneş yanığına iyi gelmektedir. Bunun için iki patates gerekiyor.
İyice yıkadıktan sonra rendelenen patatesleri blender'a koyun ve iyice karıştırın. Çıkan patatesin suyunu pamukla yavaşça güneş yanığı olan bölgeye sürün. Yaklaşık on beş dakika bekledikten sonra cildinizi bol soğuk suyla durulayın. dokuz. Elma sirkesi. Birçok sorunda faydalı olan elma sirkesi, cildi rahatlatması, cilt kızarıklıklarını gidermesi, cildinizde ferahlama sağlaması nedeniyle güneş yanığına da iyi gelmektedir. Bir tatlı kaşığı elma sirkesini bir bardak suya karıştırın. Sonrasında güneş yanıklarının üzerine pamuk ya da bir sprey ile uygulayın. Elma sirkesini soğuk bir duştan sonra uygularsanız çok daha faydalı olacaktır. on. Yumurta akı. Yumurta akı, güneş yanıkları sonrasında oluşan sızlamayı hafifletmeye iyi bir yardımcıdır. Yumurta akı çok çabuk kuruyacağı için devamlı tazelenmelidir. Yumurta akının sadece ağrı kesici özelliği yoktur. Aynı zamanda yanık olan bölgede iz kalmasını da engelleyici bir etkisi vardır. on bir. Mısır nişastası. Güneş yanığına iyi gelen mısır nişastası serin bir doku oluşturur. Aynı etkiyi kabartma tozu da göstermektedir. Bu iki ürün de güneş yanığından kaynaklanan kızarıklığı ve acıyı giderir. Yapmanız gereken ise mısır nişastasına macun kıvamına gelinceye kadar soğuk su eklemektir. Macunu güneş yanığı bölgesine sürerek biraz bekleyin ve bol soğuk suyla durulayın. on iki. Avokado. Avokado ile bal karışımı güneş yanığına çok iyi gelmektedir. Bir avokadonun iç kısmını çıkarıp bir çay kaşığı bal ekledikten sonra macun kıvamına gelinceye kadar iyice karıştırın. Elde ettiğiniz macunu güneş yanığı bölgesine hafifçe sürün. on beş dakika bekledikten sonra bol soğuk su ile durulayın. on üç. Muz. Keyifle yediğimiz muz güneş yanığına karşı da etkili bir destektir. Bir adet muzu çatal ile ezdikten sonra güneş yanığı olan bölgeye dikkatlice sürün. Yaklaşık on dakika bekledikten sonra bol soğuk su ile durulayın. on dört. Soğuk süt. Cildi koruyan ve iyileşmesine yardımcı olan soğuk süt, güneş yanığı tedavisi için en kolay çözümlerden biridir. Yapmanız gereken şey ise çok basit. Pamuklu ve yumuşak bir bezi iyice soğuk süte batırdıktan sonra güneş yanığı olan bölgenin üzerine hafifçe koyun. beş dakika kadar bekledikten sonra bol soğuk su ile durulayın. Güneş yanığına iyi gelen besinleri bu şekilde sıraladıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videonun altına yorum yapmanızı rica ediyoruz. Videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyiniz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.